Tabii buradan alınacak, buradan çıkarılacak çok dersler var. Bir öncelikle ekonominin ne kadar önemli olduğunu hep beraber gördük. İkincisi, millet iradesinin sadece demokrasinin sandıktan ibaret olmadığı, dayatma ve baskıların, yaşam tarzına müdahalelerin elbette ki bir takım tepkilerle karşılaştığını hep beraber müşahede etmiş olduk. Ama az önce de söylediğim gibi asıl tetikleyen unsur kuraklıkla beraber gelen gıdadaki sıkıntılar ve bunun da beraberinde getirdiği fiyat problemi öyle gözüküyor ki bütün bu olayların başlangıcı olmuş durumda. Biz dış politikayla ilgili her meseleye daha önce de defalarca ifade ettik. Ankara merkezli bakıyoruz. Bu sadece İran için değil, Suriye için de böyle, Venezuela için de böyle, İran için de böyle ve bu şekilde bakmaya da devam edeceğiz. Milli çıkarlarımız bu eksende bakmayı, Ankara merkezi bakmayı gerektiriyor. Türkiye gelişmeleri çok yakından takip etmek durumunda. Olası bir rejim değişikliğinin etkilerinin ne olacağını takip etmek durumunda. Yanı başımızda Suriye'de bir istikrarsızlık olabilme ihtimali günden güne büyüyor. Nispeten istikrarlı görünse de çeşitli riskler barındıran Irak, dengelerin her an değişebileceği bir Kafkasya hattı, kuzeyde Rusya, Ukrayna krizi, bunların tamamı kaynamaya devam ediyor. Balkanlarda gene yakından süreci takip etmemiz gereken bazı gelişmeler var ve nihayetinde de İran'da olası bir istikrarsızlık Türkiye'nin geleceğini de ilgilendirecek bir takım gelişmelere gebe olabilir. Tabii bütün bunlar olurken bizde bir iç cephe terimi son dönemde çok kullanılmaya başlandı. Bütün yaşananlara baktığımızda da biz iç cepheyi güçlendirmenin ana unsurunun hukukun, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı olduğu, güçlü ekonominin ve emeklisini, işçisini, gencini, öğrencisini koruyabilen, ekonomik olarak muhafaza edebilen, bütün bu kavramları yaşatabilen bir ülkede de elbette ki iç cephe güçlenecektir. İç cephenin sadece lafını söyleyerek, altını çizerek iç cepheyi güçlendirmeniz mümkün değil. İktidar olarak sorumluluklarınızı da yerine getirmek durumundasınız. Bu çevrelenmiş krizler Türkiye'yi açık şekilde de tehdit ediyor.
İsrail'in Suriye'deki konumlanması ve İran'daki muhtemel değişiklik durumunda elde edeceği kazanımlarda ayrıca ciddi riskler barındırıyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin önce Venezuela ile başlayan, ardından Grönland'la alakalı vermiş olduğu beyanlar, işte Suriye'de olup bitenlere baktığımızda da çok daha dikkatli takip etmemiz gereken tehlikeli bir sürecin bizleri beklediğini görüyoruz. Her halk, her millet, her toplum kendi geleceğini kendi belirlemelidir. Hiçbir müdahalenin de, dışarıdan yapılmış hiçbir müdahalenin de o müdahaleye uğrayan ülkeye bir huzur, bir istikrar getirdiğini biz görmedik. Özellikle bölgemizde daha önce yaşanan gelişmelerin akabinde yapılan müdahalelerin hiçbir şekilde beraberinde bir barışı, bir huzuru getirdiğine de şahit olmadık. Dolayısıyla emperyalizm her zaman istikrarsızlığın olduğu, huzursuzluğun olduğu, dağınıklığın olduğu toplumlarda elbette ki provokasyonunu yapar, yapmaya da devam edecek. Zira İsrail ve Amerika kaynaklı bir takım provokasyon eylemlerinin de İran'da olduğunu ve bunların da yapıldığını iddia eden çok ciddi kaynaklar var. Bunları da ciddi şekilde takip etmek durumundayız. Tabii bölgedeki bu çatışma ortamını fırsata çevirmek isteyenler var mı? Elbette var. Bu terör örgütleri bu yaşanan kaosu kendileri için çok olumlu bir iklim olarak görürler ve bir silah bırakma arzusu içerisinde de olmadıklarını biz çok net olarak görüyoruz. PKK'nın İran kolu olan PJAK'tan bahsediyorum. Türkiye'nin yakından takip etmesi gereken bir konudur. Biz geçtiğimiz günlerde bunu mecliste de ifade ettik. Şunu söyledik. Türkiye'nin birliğine, bütünlüğüne kasteden Türkiye'de terör eylemlerinde bulunmuş hiçbir organizasyonun yurt dışındaki çalışmalarına veya faaliyetlerine Türk devletinin ilgisiz, alakasız, duyarsız kalması mümkün değildir. Elbette ki takip edecektir. Elbette ki ne olup bittiğini irdeleyecektir ve kontrol etmek için de elinden geleni yapacak. Bu ülkeye, bu millete, bu devlete kastedenlere de elbette ki müsaade etmeyecektir. Yine İran'da yaşayan milyonlarca Türk nüfusta göz önünde bulundurulması gereken ayrı bir başlık olarak da önümüzde durmaktadır. Türkiye buradaki konumunu kendi milli güvenliğine, Türkiye'ye yansıması muhtemel çatışma potansiyellerini engellemeye yönelik de şimdiden oluşturmalıdır.
Az önce olayları tetikleyen sebeplerden biri olarak gıda ile alakalı yaşanan sıkıntıdan bahsettim İran'da. Gıda güvenliği ile ilgili bir başka konuda ülkemizde özellikle geçtiğimiz hafta çok konuşuldu. Avrupa Komisyonu tarafından geliştirilen gıda ve yem için hızlı alarm sisteminin, ki kısaca RASFF diye nitelenen 2025 verilerine göre Türkiye Avrupa'ya gıda ihraç eden ülkeler arasında pestisit nedeniyle en çok bildirim alan ikinci ülke. Birinci sırada Hindistan var, ikinci sırada da biz varız. 2024 1 Aralık 2025 30 Kasım döneminde RASFF'ta toplam 5271 gıda güvenliği uyarısı yapılmış. Bu pestisit haricinde tüm konuları kapsıyor, tüm uyarıları kapsıyor. Yani sadece pestisit değil. Türkiye kaynaklı ürünler bu kapsamda yaklaşık %9 payla, yani pestisitin dışındaki diğer unsurları da içine dahil ettiğinizde %9 payla ilk sırada. Bu bildirimlerin yaklaşık %73'ü ciddi risk olarak sınıflandırılmış. Bu gıda güvenliği arkadaşlar hayati bir mesele ama maalesef Türkiye'nin bu konuda itibarının geldiği nokta, inanın bu rakamlara baktığınız zaman içler acısı. Bu kadar bereketli, verimli topraklarımızla övünüyoruz. Buradaki sorunun kaynağı nedir? Nasıl çözülemiyor? İnanılır gibi değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her sene bu konuyla ilgili bir araştırma önergesi verilir. Yoğun olarak da soru önergesi Tarım Bakanlığı'na iletilir. Ama biz bir türlü bu konuda arzu edilen engellemeleri, önlemleri sağlayabilmiş de değiliz. Türkiye iki konuda ihracatta öne çıktı. Bunlardan biri pestisitli gıda, diğeri de çete ve mafyalar. Baktığınız zaman bu iki konu son 2-3 yılda özellikle öne çıkan, yurt dışında bizi en çok konuşturan maalesef iki konu haline geldi. Artık vatandaş güvenlik konusunda endişeli, çocukların istismarından korunamıyor, emekliyi kuru soğana, ekmeğe muhtaç eden, gençlere gelecek vaat edemeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Tabii bütün bunlar olurken bir karar alınıyor. Çok uzun girmeyeceğim bu konuya. Bu konuyla ilgili dün araştırma önergesi verdik. İşte 30 euronun altındaki sağlanan muafiyet kaldırıldı. Ya öne inanılmaz da bir gerekçe sundu bize. Bizim araştırma önergemizin aleyhinde konuşan AK Parti milletvekili çıktı. Dedi ki biz bu 30 euro muafiyeti kaldırdık çünkü bu şekilde yurt dışından bireysel olarak getirilen ürünlerde çok ciddi kanserojen riski tespit ettik.
Yani bir taraftan size pestisitle ilgili rakamları açıkladım. Bir taraftan gençlerimizin özellikle Ar-Ge çalışmalarında teknolojik ürün geliştirirken kullandığı ve yurt dışından ihtiyaç duyduğu, Türkiye'de karşılığını bulamadığı bu ürünlerin yurt dışından getirilmesi konusunda bin bir engel çıkarttılar. Gerekçe olarak da kanserojen madde tespit edilmiş. Bir ikinci gerekçe olarak da yerli ürün üretimini korumak, arttırmak amacıyla yaptıklarını söylüyorlar. Şimdi kanserojen tespit ettik deyince biz de şu soruyu sorduk. Peki bundan önce 150 euroydu muafiyet sınırı. Demek ki siz bu milleti 10 yıldır, 20 yıldır kanserojen ürünlerin bu sınırların içerisinden geçmesiyle zehirlediniz. Yani özrü, bahanesi, kabahati çok büyük denilecek türden maalesef talihsiz bir açıklamaydı. Ve maalesef gençlerimizin cebindeki paraya göz diken iktidar bir kez daha bizim araştırma önergemizi reddetti. İç cepheden bahsettik az önce. Dedik ki hukukun, yargının tarafsızlığı, bağımsızlığı bunlar çok önemli. Geçtiğimiz hafta Silivri'deydim. Adaşım Buğra Gökçe'yi ziyaret ettim. Başka tutukluları da ziyaret ettim ama o kadar çok haksızlık, o kadar çok taraflı tutum var ki yani her hafta birisinin hikayesini, birisinin yaşadıklarını anlatsak işte bu dönem yasama yılını bu şekilde geçirebiliriz. Bugün size Buğra Gökçe'nin başına gelenlerden kısaca bahsetmek istiyorum ama ondan önce Murat Çalık'ın çekmiş olduğu eziyet, bütün bu uğradıkları bize daha önce Ergenekon, Balyoz döneminde yaşadıklarımızı hatırlatıyor. Yani daha Kuddusi Okur'u biz unutmamışken Allah esirgesin, Murat Çalık'la alakalı bu tür haberler hepimizi, bütün toplumun vicdanını yaralıyor. Balyoz Ergenekon hadiselerinde yapılan hukuksuzluklar, bununla beraber KHK'lılarla ilgili yapılan hukuksuzluklar, tutuksuz yargılanabilecekken tutuklu yargılanan belediye başkanları, İBB soruşturması kapsamında tutuklu olan yöneticiler, bu liste böyle bu şekilde gidiyor. Buğra Gökçe dedim, ona ayrı bir başlık açacağım. Çünkü mesela bu konu hukukun nereye geldiğini göstermesi açısından çok çarpıcı. Tutuklu olma gerekçesi rüşvet. Çünkü biliyorsunuz tutuklular her ay tutukluluk halleri gözden geçirilir ve tutukluluğunun devam edip etmemesine karar verir. 8 aydır 8 ayrı hakim tutukluluğunun devamına rüşvet gerekçesiyle karar vermiş. Fakat komedi burada başlıyor. İddianamede rüşvetle ilgili tek kelime yok.
İhaleye fesat karıştırma tabiri var. 12 ihaleden bahsediliyor kendisiyle ilgili. Fakat burada da başka bir komedi. 12 ihalenin 4'ünde kendisi zaten Silivri'de <laughs> cezaevinde, yani yok. O konularla ilgili bir müdahalesi, bir söz söyleyebilme imkanı yok. Dolayısıyla bahsettikleri 12 ihalenin sadece 8'inde görevinin başında. Peki ne yapmış? Encümene devretmiş. Yani yapılacak olan bütün ihaleleri bulunduğu pozisyonun sorumluluğu olarak encümene sevk etmiş. Encümen nedir? Encümen kimdir? Encümende her siyasi partiden belediye meclis üyesi bulunur ve onların kararıyla verilir. Yani belediyenin elindeki bir varlık, bir arazi, bir değer birilerine kiralanacaksa bu ihaleye çıkar. İhale de encümen kararıyla yapılır. Dolayısıyla o meclisteki o encümenin içerisinde bulunan her siyasi parti sorumludur. Ve birinci yılını tamamlayacak içeride bu gerekçelerle mahkemeyi bekliyor. Ki mahkemenin de kimisi 4 yıl, kimisi 8 yıl süreceğini. Bunlar insan hayatı arkadaşlar. Yeni evli ki nikahını da cezaevinde yapmıştı. Ve bunun gibi onlarca insan var. Bakın bir başka çarpıklık gene kendisiyle ilgili küçük çiftlik parkının kamulaştırmasıyla ilgili bir suç duyurusunda bulunuluyor kendisiyle alakalı ve savcılık valiliğin iznini istiyor. Kamu görevlisi olduğu için savcılığın soruşturmayı başlatabilmesi için valiliğin izni lazım. İstanbul Valisi Sayın Abdullah, Sayın İstanbul Valisi verdiği cevapta, resmi cevapta Davut Gül, Sayın Vali şöyle diyor: tek başına işlem doğurmayan ve sonucu encümen kararına bağlı olan bu işlem nedeniyle sorumlu tutulamaz Buğra Gökçe diyor ve savcılığın bu soruşturma talebini İstanbul Valisi reddediyor. Yani size az önce anlattıklarımı bir resmi yazıyla savcıyla diyor ki kendisinin böyle bir ihaleyi tek başına yapabilme yetkisi yok. Tek başına yapamayacağı, yapmadığı bir ihaleyle ilgili siz sorumlu tutamazsınız. Onunla alakalı bir soruşturmada başlatamazsınız deyip savcılığın bu talebini reddediyor. Benzer gerekçelerle ama Cumhuriyet Başsavcılığı kendisine 8. ay oldu. Halen içeride tutuklu bulunduruyor. Bununla beraber İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile alakalı hakimler değişiyor. İstinafa gittiğinde istinaf heyetleri değişiyor. Kendisiyle ilgili istenilen kararları vermeyen, onaylamayan ya da lehte karar veren hakimlerle ilgili, istinaf heyetiyle ilgili Hukuk tarihinde, Cumhuriyet tarihinde görülmemiş müdahaleler yapılıyor ve HSK'nın da bu konularla alakalı tek bir adım atmaması ayrı bir konu. Dedik ki iç cepheyi güçlendirmemiz lazım. Tekrar söylüyorum, iç cepheyi eşit, bağımsız, tarafsız bir yargıyla, güçlü bir ekonomiyle ve toplumsal barışı, huzuru, yani anayasamızın ikinci maddesinde hükümete, iktidara yüklenen sosyal devlet olma, toplumsal huzur ve barışı sağlama görevini layıkıyla yerine getirirseniz o zaman iç cepheyi tabii ki güçlendirirsiniz. Ancak biz neyi görüyoruz? Özellikle şu son birkaç aydır, bu süreç başladığından beri bizim tarihi ve sosyal bağlarımızı, bizi birbirimize bağlayan bu kuvvetli kavramları öne çıkartmak yerine etnik ve mezhepsel fay hatlarını harekete geçirecek lüzumsuz tartışmalar içerisine girdi Türkiye. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de <coughs> yaklaşık yarım saat siyasi partiler Alevi konusu üzerinde bana göre dışarıdan baktığınızda son derece tehlikeli, milleti de rahatsız edecek bir tartışma içerisine girdi. Diyorum ya, etnik ve mezhepsel fay hatlarını harekete geçiren bir sürecin içerisindeyiz. Hayatın her alanında bu farklılıklar, bu fay hatları öne çıkarılıyor. Ya bu ülkede hiç kebapçılar üzerinden bunların tartışıldığına ben şahit olmamıştım. Futbol tribünlerinde bu konuların, bu fay hatların öne çıkarıldığı şekilde de bir tartışma ortamı bu kadar yoğun olmamıştı. Ve bunların hepsi Milli Birlik ve Dayanışma adı altında başlayan süreçten sonra oldu. Zamlar, geçim kaygısı, bunlar konuşulmayıp kan davasıymış gibi kutuplaşmanın içerisine Türkiye'yi sokacak bir sürece getirdiler. Ve biz bunun tezahürlerini maalesef genel kurulda da yaşıyoruz. Bakın biz ilk günden beri ne dedik? Dedik ki terörle, teröristle müzakere edilmez. Ve bunun örneklerini hep veriyorlar ya. İşte İran'dan örnek veriyorlar, İspanya'dan örnek veriyorlar, başka yerlerden örnek veriyorlar. Biz de aynı örneklere dayanarak bunları söyledik. Ve biz bunları söylediğimizde bizi ırkçılıkla itham ettiler. Bize olur olmaz hakaretlerde bulundular. Bunları söyleyenler daha bundan 10 yıl önce 76 Ahıska Türk'ü ailenin Bitlis Ahlat'a gelip yerleşmesi konusunda bu meclise soru önergesi verdiler ya.
Bir etnik kimliğin bölgesidir. Buradaki Kürt nüfusunun yoğunluğu vardır, aşikardır. Dolayısıyla 76 Ahıska Türk'ü ailenin buraya getirilmesiyle ilgili ortalığı ayağa kaldırdılar. Sonra da dönüp milli birlik, kardeşlik, birlikten, geçmişten, tarihten. Evet, o zaman buralarda gösterin bu uygulamaları. Biz bu ülkenin huzurunu, birliğini, beraberliğini, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin eşitliğine, hakkını, hukukunu söylüyoruz. Bundan rahatsız olunuyor, inanamıyoruz ya. Ve dün biz bunları yaşarken Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında aleni bir şekilde İYİ Parti'yi tehdit etme cüretine girdiler. Kabul edilebilir ve anlaşılabilir bir durum değildir. Bakın konu da ne? Onu da söyleyeyim. Bir Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu var. Her şeyi konuşuyorlar orada. İşte geçtiğimiz günlerde de Suriye'de, Halep'te bir takım olaylar cereyan etti. Biz bununla ilgili fikirlerimizi beyan ettik. Dedi ki komisyonda niye konuşmadınız bu konuyu? Bu mevzunun bugünlere geleceği çok netti, belliydi dedik. Oradaki birbiriyle çarpışan unsurlar, Suriye hükümetinin 10 Mart mutabakatıyla ilgili beklentilerinin karşılanmamış olması ve beraberinde gelen bir takım müdahaleler, o müdahaleler olurken insan hakları ile ilgili yaşanmış olan, yaşanma ihtimali olmuş olan gelişmeler vesaire, bunların hepsi ayrı konular. Ama dedik ki biz Suriye'nin birliği, bütünlüğü, üniter yapısı ve Suriye'deki halkın kendi kaderini kendi belirleyecek şekilde hareket etmesine hiç kimse müdahale etmemeli. Bu kadar. Söylediğimiz bundan ibaret. Bugünkü Suriye hükümetine tanıyan, HTŞ'yi terör listesinden çıkaran kim? AK Parti. Hepsi de komisyonda. Bu kadar bizim söylediğimiz. Ve kimse acı çekmesin, kan dökülmesin dedik. Halep'teki olaylarla alakalı konuşan hatip bize döndü, bizim sıralara bakarak konuşmasını sürdürdü. Bir arkadaşımız da dedi ki bunları bize söyleme. Bunları AK Parti iktidar sıralarına dönüp söyle. Biz değiliz bunun muhatabı. Yani Suriye'deki olaylarla ilgili ya biz zaten mecliste grubu bulunan bir muhalefet partisi. Bunu dönüp bize söylemelerinin tek veya iki sebebi olabilir. Bir, ya bizi çok güçlü, kuvvetli görüyorlar. Her yere müdahale edebilen bir siyasi parti mi gibi görüyorlar bilemiyorum. Ama asıl gerekçe iktidara, güce dönüp söz söyleyecek cesaretleri yok. Sorunun muhatabı iktidarın ta kendisidir. Sorunun muhatabı komisyon arkadaşlarıdır.
Suriye hükümetinin yaptıkları ile ilgili bir rahatsızlıkları varsa, insan hakları ihlalleri ile ilgili bir takım tespitleri varsa bunları konuşacakları yer iktidardır. Bize dönüp efelenmenin tek açıklaması vardır. Güce konuşamama korkusu. Cesaretsizliktir, korkaklıktır. Ve bütün bunlar olurken bir başka kabul edilemez hadise gördük biz. Meclis Başkan Vekilinin tarafsızlığını kaybettiğine dün hep beraber şahit olduk. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı koltuğu İç tüzüğün 15. maddesi çok açık, net. Hani hiç ben böyle kendi anladığımı değil, direkt buradan okuyayım. İç tüzükten okuyayım. İç tüzüğün 15. maddesinden okuyayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü. Başkan vekillerinin görevleri. Başkan vekillerinin görevi, başkanın yerine genel kurul görüşmelerini yönetmek ve yönettiği oturumlarla ilgili tutanak dergisiyle tutanak özetinin düzenlenmesini gözetmektir. Başkan vekillerinin görevi, başkana vekalet ederler, tarafsız davranırlar, herhangi bir siyasi görüşü temsil etmezler, herhangi bir siyasi görüşü savunmazlar. Ve oraya oturan her başkan vekili parti rozetine bir tarafa bırakmak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanına vekalet etmek, bütün milletin meclis başkanı olmak, bütün siyasi partilerin kabul edeceği bir tavırda meclis başkan vekilliği yapmak durumundadır. Dünkü görüntüleri izlediğiniz zaman Atatürk'ün koltuğunda oturan Türk milletine bağlı, iç tüzüğün verdiği sorumlulukları yerine getiren bir meclis başkan vekili gördünüz mü görmediniz mi? Bunun cevabını size bırakıyorum. Biz görmedik. Bize grubumuzun önüne yürüyüp meydan okuyan milletvekiline ağzını açmayan meclis başkan vekili, bizim milletvekilimiz, Manisa milletvekilimiz Şenol Sunat'ın konuşmasına defalarca müdahale etti. Ki müdahale edilecek de hiçbir şey yoktu. Öteki tarafın yaptığı hakaretler çok daha ağırdı. Bakın, burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Zaman zaman hararetlenir. Zaman zaman tartışmalar olur. Zaman zaman milletvekilleri karşılıklı polemikler içerisine girer. Ki ben de konuşurken 2 gün önce Suriye konusunda konuşurken çok ağır şekilde tepkilerle karşılaştık. Buna da müdahale edilmedi. Böyle bir yönetim anlayışı olmaz. Bu şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetilemez. Bu tarafsızlığı kaybetmek anlamına gelir. Ben buradan bir kez daha meclis iç tüzüğünün 15. maddesine hatırlatıyorum.
Ve dün olanlar işte şiddetin nasıl bir araç olarak kullanıldığının da bir başka göstergesi. Kavgaysa kavga deyip, kavgaysa kavga buyurun deyip üzerimize yürüyen bir milletvekili ki bu komisyon raporuna baktığınız zaman mensubu olduğu siyasi partinin şiddetle ilgili yazmış olduğu o rapor metninde şunu görürsünüz. Şiddet hukuki mücadelenin bir başlangıç normu olarak adeta kutsanıyor ve yapılan şiddette özellikle PKK'nın yaptığı terör eylemleriyle ilgili tek bir kınama yok o komisyona verilen raporda. Ve aynı anlayışında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşınmaya kalkıldığını biz gördük. Aleni bir şekilde buyurun kavgaysa kavga dendi. Biz çizgimizi bozmayacağız, duruşumuzu bozmayacağız. İlk gün ne dediysek aynı şekilde hareket edeceğiz. Bu ülkeyi şiddet yanlılarının, kavganın, dövüşün, kan akmasından zerre sorumluluk duymayanların eline elbette ki bırakmayacağız. Bizim milliyetçiliğimiz, vatanperverliğimiz medeni bir dil kullanmayı bize mecbur bırakır. Dolayısıyla bu şuurla hareket ettik. Bu şuurla hareket etmeye de devam edeceğiz. Bize farklı şekilde davranmaya kalkanlara da en güçlü şekilde cevabımızı elbette ki veririz. Önümüzdeki pazar günü dördüncü olağan kongremizi gerçekleştireceğiz. 18 Ocak pazar günü Ankara'da İYİ Parti kurulduğu günden beri az önce de söyledim çizgisini bozmamıştır. Zor şartlarda kurulmuştur. Milletin emeğiyle kurulmuştur. Pazar günü dördüncü olağan kongresini gerçekleştirecektir. Kurulması aşamasında çok büyük emekler verilmiştir. Başta kurucu genel başkanımız Sayın Meral Akşener ve bütün kurucularımıza, partinin kuruluşunda emeği geçen bütün partililerimize ben buradan bir kez daha kendilerine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çünkü bugün biz bu mücadeleyi veriyorsak, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün bu şuursuzluklara dimdik ayakta kalıp mücadele edebiliyorsak elbette ki burada ilk teşekkürü hak eden de bu partinin kurucularıdır. Allah onlardan razı olsun. İyi ki kurmuşlar ve bugün Türkiye'de milyonlar olan bitene bakıp iyi ki İYİ Parti var diyebiliyor. İnşallah çok coşkulu, bize yakışır, milletin bize desteğini en net, en aleni şekilde göstereceği bir kurultayı önümüzdeki pazar günü gerçekleştireceğiz. Türk milletinin Değerlerine sahip çıkan, Cumhuriyet'in temel niteliklerini hayatı pahasına savunmaya and içmiş kadrolarla hareket eden, yerel değerleri, milli değerleri evrensel değerlerle birleştirebilme kapasitesine sahip, dünyaya açık, bilimi ve insanlığı merkezine alan, demokrat, milliyetçi ve kalkınmacı İYİ Parti'nin bir mensubu olmaktan şeref duyuyorum. Benim gibi şeref duyan, bundan gurur duyan binlerce partilimiz inşallah pazar günü Ankara'yı ayağa kaldıracak coşkuyla 4. olan kongremizi kutlayacağız. Ben şimdiden öncelikle vatanımıza, milletimize, ülkemize ve partimize kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var mı sorusu olan? Yok. Kolay gelsin. Sağ olun.